Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. Premier Lig otuzuncu hafta mücadelesinde yirmi dört Mart günü Stoke City Manchester City'yi ağırlayacak evinde. Ee, Manchester City deplasmanda çok fazla puan kaybetti ve Manchester United'ın bir puan gerisine düştüler. Çok daha önde gidiyorlardı ama deplasmandaki puan kayıplarını şu anda arıyorlar. Orada kaybettikleri puanları. Hele bir dört beş haftalık dönem oldu ki o ara hiç deplasmanda maç kazanamadılar. Yine toparlandılar ama deplasmanda Everton'a, Swansea'yı kaybettiler. Yani puan alamıyorlar. Sıkıntı belki de o, hani berabere de kalamıyorlar. Mağlup oluyorlar maçlardan direkt şu son dönemde deplasmanda. Ee, bu maça da gelince baktığımız zaman Manchester City'nin yine zorlanabileceği bir deplasman. Stoke City fena oynamayan bir takım. İçeride az gol yiyen bir takım. Sadece on dört gol yediler şu ana kadar. O nedenle ben Manchester City'nin zorlanacağını düşünüyorum. Tabii ki maçın favorisi Manchester City. Şampiyonluk da bu kadar, ligin sonunda bu kadar yaklaşmışken kesinlikle konsantre çıkacakları bir maç ama dediğim gibi Manchester City'nin deplasman performansı düşündürüyor. Maç son-, e, maçın favorisi Manchester City olmasına rağmen belki bir beraberlik denenebilir sürpriz kuponlarında. Bence haftanın sürprizi açık maçlarından biri.
Babatorik.